Bir Devlet Bahçeli, iki Tayyip Erdoğan. Allah'ın izniyle hiç savaş çıkarmadan bir ülkeden bir gitselerdi. Yani tek temennimiz o, hiç iyiye gitmiyor yani.
Ya vatandaşa öfke pompalanıyor. O kesin abi.
Öfke pompalanıyor. En son işte gördük Amed Spor'da yapılan açıklamalar. Meral Akşener, Devlet Bahçeli, bunlar hep zihniyeti aynı insanlar. Kimsenin Türkiye gibi bir derdi olmadığını anladık. Anlatabildim mi?
O çok acı koydu bize abi.
Maalesef. Tabii.
Çünkü insanımız vefat ederken çıkıp sen azarlayabiliyorsan hala insanları, bu işte başka bir iş vardır.
Abi 50 bin tane insan ölmüş.
Bu işte başka bir iş vardır.
Bizim gündemimize bakar mısın ya? Tam 1,5 yıl sanki altın günü yapar gibi gittiler geldiler gittiler geldiler. En son tam 50 bin canın öldüğü günün arifesinde sen ben masadan kalkıyorum deyip gündemi bir dakikada bir saatte değiştirmek oldu yani. Yani burada aslında yani herkes kafasında şu kendisine şu soruyu sorması lazım. Hani depremzede depremzede diyordun, ne oldu? 50 bin tane insan ölmüş ya, bir saatte bir dakikada gündem değişti. 50 bin tane insan unutuldu.
Şimdi çok şükür Kemal Bey, Mansur Bey'i de aldım, deprem bölgesine gittim dedi. Bu hareketleri bekliyoruz işte.
Abi tabii ya, o olması gereken bu abi.
Muhalefetten full deprem bölgesine gitmesi. Milyon kişi evsiz abi şu an. Milyonlarca kişi evsiz.
Kesinlikle kesinlikle olması gereken bu zaten. Hani biz burada bir derneğiz.
Evet.
Dernek kurucusu ve yöneticisiyim ben. Mardin Ömerli Fıstıklı Köyü Derneği'nin yöneticisiyim. Dernek olarak 2 kamyon araba mal toplamışız. Bir keza diğer derneklerle beraber birleştirmişiz. Kamyonumuzu göndereceğiz. Adam diyor ki göndermeyin. Niye burada el koyuyorlar? Abi hangi ülkede yaşıyoruz ya? Nasıl el koyarsın ya? 12 aile bize başlık burada.
Ama
Kendi imkanlarımızla, kendi çabamızla. O 12 ailenin de akrabası, çevresi bizi arıyor. Adam aradı, ne diyor biliyor musun? Abi diyor, ben diyor ekmek istemiyorum, erzak istemiyorum, her şeyi var, Allah razı olsun. Sadece sizden isteğim çocuğuma elbise istiyorum ben. Ya ne kadar acı bir şey.
çocuk elbiseleri değil mi?
Şimdi ben bu çocuğa bakınca utanıyordum kendimden o zamanlar. Dedim ki kaymakamlığa gittim mi?
Aa,
Dedi gittim abi. Belediyeye gittim mi? Gittim abi. Ne kadar yardım yapmadılar mı? Abi dedi kaymakamlık 1000 lira yardım etti. Belediye de 1000 lira yardım etti. Abi biz bu muyuz ya? O kadar milyonlarca para toplandı.
milyarlarca TL.
Milyarlarca para toplandı. 1000 liraya çocuk avutur gibi. Abi dedim ben seni tanımıyorum etmiyorum. Biz de suistimal de olduğu için artık tecrübeliyiz yani dernekte.
Evet.
Ne yaptık? Bir belge istiyoruz onlardan. Ne devletten çıkıyor zaten. Orada yerleşkesi olmasına dair.
Güzel.
Adam atıyor. Biz yani miktar söylemeyeyim, devletten daha iyi bir bağış yaptık.
Çok şükür.
Ya demek istediğim de devletin yapamadığını biz yapıyoruz.
İşte millet olarak devlet olduğumuzu anladık bir de.
Biz kesinlikle ya abi
Fark ettin mi abi? Millet olarak devletin biz olduğunu anladık yani.
çok güzel bir toplumuz abi. Yemin ediyorum yani böyle bir toplum yeryüzünde yok. Ya abi o ilk deprem anında olan haberde birleşmeler. Sen kalk şimdi Amed Spor'u ötekileştir. Ne bileyim işte HDP'nin yardım yerine git kayyum ata. Ya böyle bir dünya var mı ya?
Abi.
Adam MHP'li bir bayan çıktı, ne dedi biliyor musun? Tüylerim diken diken oldu. Biz dedi HDP'yi böyle bilmiyorduk dedi. Düştük, bir tek HDP yanımızda oldu. 12 gün 13 gün. Sen gittin o adamın yardım yerine kayyum atadın.
Abi
Abi ben inan ne bekliyorum biliyor musun gelecekten? Ortadan bakmaya çalışan bir kardeşin olarak bakın HDP'den de diğer partilerden de artık kartları açık oynamasını istiyorum abi.
kesin abi.
Bıktım ben. Bakın HDP'nin de artık kendine bir öz eleştiri yapması gerekiyor. Diğerlerinin de. Tamam, bir taraf eziliyor. Diğer taraf gücün sahibi.
Evet. Bir oyun açayım çocuğa da izle.
Ama abi bakın kapalı oynuyorlar biraz.
Kesin.
Farkında mısınız? Bu partilerden artık abi açık açık söylesinler.
Abi ya abi. Ha.
HDP bir parti mi?
Kesinlikle meşru bir parti abi.
Anayasa ne parti, tamam. HDP partidir. PKK terör örgütüdür.
Evet.
Şimdi bunların net çizilip abi önümüze bakmamız gerekiyor.
HDP'yi bakma ötekileştiriyorlar, terörize ediyorlar, kriminalize ediyorlar ama şu an Türkiye'de abi başımıza gelen en büyük kötülük vatan, millet, bayrak diyenler tarafından geliyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu gördük.
Bunu gördük, yaşadık. Bunu yaşadık.
Gördük yani abi. Gördük. Ha, sen Amed Spor'da inanıyor musun o taraftarlardan benim senin gibi bir insan beyaz Toros resmi açsın, yeşilin fotoğrafını açsın. Sen inanıyor musun abi, böyle bir şey var mı?
Provokasyon.
Ya da sen ben o pankartı oraya sokabilir miyiz?
Yok abicim yok. Nereye sokuyorsun onu içeri?
Kesinlikle. Sen kalkıp bu adamı kınayacağına Devlet Bahçeli sahip çıkıyor. Sahip çıktı yetmiyormuş gibi bir de gidiyorlar il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla Bursa Spor takım taraftarlarının tebriğe gidiyor. Ya bu ne demek abi? Bunu hani Sedat Peker'in açıklamasına geleceğim. Dedi ki bakın dedi sokağa dökmeye çalışacaklar sizi. Anlatabildim mi? Yani demem o ki abi adamlar zaten kendi içinde bunu ifşa etti. Bizim bunu ayrı ayrı görmemiz lazım. Biz bunu göremiyorsak sıkıntı bizde.
Şimdi abi gerçekten zor bir dönemeçe giriyoruz psikolojik olarak ve başımızdakiler gerçekten artık maskeleri düştü.
Evet.
Yani şunu anladık abi, beceremiyorlar. Yani yetkileri var, beceremiyorlar.
Beceremiyorlar abi. Kesinlikle.
Neden? Çünkü abi zehir gibi insanları koyman lazım sen köşe başlarına. Sen köşe başlarına kendine çark dönecek diye ahmak takımını koyarsan adam yardım etmesi istese de edemiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bak ben tanıyorum, afatın içinde adam var, yardım etmek istiyor.
Evet. Evet, evet.
O bile edemiyor. Çünkü başındaki, afatın başındaki, bölge başındaki adam ahmak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii. Adam diyor bekleyin diyor. Aynen öyle.
Şimdi böyle bir problem.
Kızılay'ın başındaki ahmak gibi.
Evet. Şimdi düşünebiliyor musunuz abi? Adam çadırı satıyor, sonra da seccadeli fotoğraf paylaşıyor. Ya yer mi millet artık bu numaraları? Bıktı millet.
Ya ben Ozan abi ben şöyle ben eczanede çalışıyorum. 20 yıldır bu işi yapıyorum. Hani insanların da nabzını yoklamayı seviyorum. Böyle hani hadi ben cahilim yani iyi olumlu düşünemeyebilirim. Ya adam filozof gibi adam hani böyle diyorum ki her kelimesinden yararlanayım, kendime bir fayda göreyim. Adama diyorum ki işte amca diyorum ne olacak AK Parti'ye? Hani tamam reis de iyi de diyorum artık yönetemiyor. Şu 128 milyar doları falan.
Evet.
Ya diyor inanma onlara, onlar FETÖ ağzı diyor. Alnı diyor secdeden kalkmayan adam çalar mı? Abi zihniyete baksana, anamızı ağlattılar, içimizden geçtiler.
Abi %30'un altındalar şu an. Muhalefet.
Abi %30'un ben sana bir şey söyleyeyim mi? %20'nin de altındalar.
Belki de.
Bakma baskılama, insanlar korkuyor. Çünkü Ozan abi adamlar paranın gücünü kullanmayı çok iyi biliyor.
Milyar dolarları var.
Bakıyor, bakıyor Ozan abinin çevresi var. Ozan abi parayla satın alıyor.
Ozan abi kanaat önderi. Altında 10 bin tane insan var. O 10 bin tane insan Ozan abi ne derse onu yapıyor. Anlatabildim mi abi?
Evet.
Böyle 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 böyle. O insanları da herkesi böyle çeşitli kamu yerlerine yerleştirmişler. Abi baksana askeriye gibi oldu ya bütün devlet yerleri. Adam atıyorum elektrikçi sıhhiye yapmışlar.
Ya güreşçiden ya banka şeyi yaptılar güreşçiden.
Ne?
Abi Berat Albayrak damat yahu abi yaptılar.
Anlatabildim mi? Hı.
Hadi yaptılar neyse. Adam bir de bıraktı gitti bunları. Fark ettin mi?
Bıraktı git.
Instagram'dan istifa etti.
Tabii canım.
Yani tam rezalet.
Tabii canım. Tabii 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 tabii.
Nereden tutsan rezalet.
Tabii ama işte kamuoyuna çok yansımadı. Ya o adamı yakalasan konuşsan neler anlatır mesela da neler.
Abi bizim korkumuz şu, muhalefet bu sistem var ya. Şimdi bu devletin üst kademesinde bir sistem kurmuşlar. İçine giren öğütüyor içine giren. Yani içine girenin öyle bir dirayetli olması lazım ki makama, mevkiye, paraya meyli olmaması lazım ki abi öğütüyor çünkü abi bak.
Aynen öyle. Kesinlikle. Hiç tabii ya o yüzden diyoruz ya liyakat
HDP'liye atıyorsun öğütüyor, MHP'liye atıyorsun öğütüyor.
abi,
Çok önemli. Yani artık kişi bazında. Çünkü partilerin abi hepsinin baktığın zaman partilerde çok güzel şeyler yazıyorlar.
kesinlikle abi iç tüzükleri, ilkeleri, vizyonları, misyonları çok güzel ama dediğin gibi abi siyaset çok kirli bir iş.
Belediyelere git her şey çok, çok işlemiyor.
Bak hani ben HDP'liyim, HDP'ye seçmenim.
Ya seçmeniz abi biz ne olacak ki?
Bak ben Selahattin Demirtaş bu ülkenin başına gelmiş en iyi bir siyasetçi.
Seçmeniz.
Adam o yüzden cezaevinde abi. Muhsin Yazıcıoğlu bak milliyetçi değilim ama adamın konuşmalarını dinliyorum. Hani eskiye dönük adamı öldürdüler. Anlatabildim mi abi? Yani iyi olacak, Türkiye'ye iyi gelecek insanları, Türkiye'nin derdine çare olacak insanları da barındırmıyorlar.
Gerçekten çok büyük operasyonlar olmuş bu ülkenin üzerinde.
Anlatabildim mi? Tabii kesin.
Şimdi bakınca anlıyoruz abi. Düşünsene Abdullah Gül'le Tayyip Erdoğan'ı çağırırdı diyor Banu Avar.
Ya.
Bundan 15 yıl önceki belgeselinde Erbakan'ı değil de Başbakanlık döneminde Abdullah Bey ile Tayyip Bey gelsin Beyaz Saray'a gidiyorlar.
Kesinlikle. Ya.
Sistem kuruluyor abi.
Tabii, tabii.
Şimdi zaten AK Partililer de bunu kabul ediyorlar. Diyorlar ki o zaman yan yanaydı şimdi dirsek yapıyor diye bir mitoloji çıkartmışlar ama 100 bin kişi vefat etti ve ikinci günü Cumhurbaşkanımız bize küfretti ya.
Kesinlikle. Aynen öyle. Evet.
Bunu bu ülke unutmayacak.
Kesinlikle abi ya adam zaten abi zaten unutursak bizim ayıbımız ve sana şöyle bir şey söyleyeyim abi bak bu AK Parti bir düşsün bunu da tarihe not düş.
Bunu bu ülke unutmayacak. Bu çünkü başka bir seviye.
İktidar kim geldi abi, CHP mi ya da İyi Parti mi? Bu AK Parti'ye tapanlar işte insanlara zulmedenler var ya hepimizden çok CHP'li olacak. Hepimizden çok İyi Partili olacak. Biz diyeceğiz ya ne oluyor? Biz mi AK Partiliydik? Biz mi muhalefettik?
Oldu bile. Nagihan Alçı'nın açıklamasını gördünüz mü? Osman Kavala falan filan. Ne oluyor ya?
Ya Nagihan Alçı falan zaten karaktersiz, ilkesiz insanlar hani.
Hayırdır? Ama bunları televizyona çıkartıyorlar abi. Milyarlarca dolarlık medya sektörü bunlara çalışıyor. Rezaleti düşünebiliyor musun?
Evet, kesinlikle. Onu diyorum işte abi.
Halkı böyle yozlaştırıyorlar.
Ha, şimdi sonuç olarak toparlayacak olursak abi hani ben şu çocuğa bakınca üzülüyorum.
Anlatabildim mi abi? Hani şimdi biz koca koca insanlarız artık diyoruz ya hani lanet olsun ya bu seçimde kazanırlarsa gideceğiz buradan. Abi düşünsene ya, kazandığımız ülkeyi terk etmek için hani diyoruz ki bunlar kazanırsa gideceğiz. Sonuç olarak abi şu çocuğun geleceğini düşünüyorum. Hani inşallah Kürdüm, Kürtçülük yapanı sevmem hani. Türküz, Türkçülük yapanı da sevmem. Anladın mı abi? Hani öyle bir sistem gelsin ki abi Kürdü, Türkü, Alevisi, Lazı, Çerkezi hepimiz böyle. Öyle bir adalet sistemi kursunlar ki gidelim evimizde rahat rahat uyuyalım. Diyelim ki yarın bir yasa çıkıyorsa diyelim. Yarın bir yasa çıkıyorsa ya vardır bunların bir bildikleri diyelim.
Bravo.
Hiç yorum yapmayalım. Hani öyle bir adalet sistemi gelsin.
İşte onu yönetime geldikten sonra muhalefet abi 6 ay içerisinde şu eğitim sistemi var ya abi, bütün mesele eğitim sistemi. Sen çocuğunu faşo yetiştirirsen faşo olur.
Evet. Abi tabii kesinlikle.
Şimdi bizi faşo yapıyorlar. Sistem bizi faşo yapıyor.
Aynen öyle.
Bunu itiraf etmemiz zamanı geldi.
Evet, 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 evet.
Üstüne bir de abi bilmeden biliyormuş gibi davranma huyumuz da var memleket olarak. Bu da çok büyük sıkıntı.
Abi zaten bilmiyoruz kelimesi yok bizde.
Tabii çok sıkıntı.
Adam adres soruyor.
Bunun hepsini eğitimle ancak çözebiliriz.
Tabii adam her şeyi bir kenara bak. Adam adres soruyor ya bilmiyorum ya. Abi herhalde şurada olacaktı ya. Adamın aklını karıştırma. Bilmiyorsan bilmiyorum.
Bu depremden sonra vicdanlar biraz daha ön plana çıktı.
Yorum yapma.
Akıl biraz açıldı diye ümit ediyorum abi ben.
Hı hı. Evet. Abi ya kesinlikle hani bu depremi de kendimize eğer yol haritası olarak görmüyorsak abi adam dediğin gibi herkesten yetim ya benim çocuğum kumbarasını açıp para gönderdi.
Ve son şans dediğiniz gibi artık bitti.
Bebe oyuncağını gönderdi. Herkes para bağış yaptı. Paralar yok ortada abi. Adam şimdi bir tablo açıkladı işte size 20 yılda ödeyebileceğiniz bir ev bağışlayacağız.
Tabii tabii.
Abi sen o paraları niye topladın? Bu adamlara bu evi parayla satacaksan niye topluyorsun?
Paralar nerede? Paralar yok. Paralar çalınıyor mu diye soranlara karşılık verenler, sert küfürle karşılık verenlere şunu söylüyoruz buradan.
Paralar abi.
Diyoruz ki kardeşim Kızılay çadır sattı mı? Sattı. Şimdi Kızılay gördünüz mü? Vergiden kaçınmak diye bir tabir kullanmıştı o zaman o Kerem.
Tabii. Tabii tabii.
Yani Kızılay'ın üzerinden vergi kaçırıyorlar.
Abi kılıfına uyduruyorlar. Tabii tabii kılıfına uyduruyorlar.
Millet bunu görüyor abi. Nasıl güvensin artık senin sistemine bu millet?
Kılıfına uyduruyorlar. Abi siz zaten millet o %51 oy çıktı ya abi hani referandumda tek adam sistemi.
Güvenmez.
Şu an %49'u pişman. %49'u pişman emin ol. Hani ben AK Partili çok sevdiğim bir dostlarım var. Beraber yemek yiyoruz. Aynı yerde yaşıyoruz. Hepsi pişman. Diyor ki ya diyor Allah bizim de belamızı versin ki biz bunlara evet oyu verdik.
Kesinlikle.
Çünkü kimsenin böyle olacağını bilmiyorduk ki abi. Adam dedi bana oy verin bizi uçuracağız.
Abi olsa o adam da vermezdi. İyi niyetlerle verdi.
E tabii ki de tabii ki kesinlikle.
Tamam, bakmadan verdi ama şimdi herkes pişman.
Kesinlikle.
İnanın abi akrabalarımın içinde. İnanamıyorum. Yani kesin kez dönmem diyen insanlar AK Parti'den gerçekten artık şunu diyorlar en kötü.
Dönmeye başladı değil mi? Evet. Kesinlikle.
Oyu kullanmaya gitmem.
Ama asla Erdoğan'a atmayacağım ama oy kullanmaya gitmem diyor.
Aynen. Ya o biraz o da yanlış, o da yanlış.
Onu da artık Kemal Bey, ama Kemal Bey ve muhalefet kazansın.
Biz onları da kazanacağız. Biz onları da kazanacağız.
Kemal Bey ve muhalefet kazanacağına inanıyorum bu insanları.
Biz onları da kazanacağız. Sen bir de konunun başında konu dağıldı. Biraz konunun başında şey dedin. Hani PKK terör örgütüdür. HDP meşru bir partidir.
Meşru bir partidir. Bu çizgi çizilmesi lazım abi.
Kesinlikle abi meşru.
Niye biliyor musun? Abi bak karşılıklı biraz böyle bu partiler milleti hafiften bazen gaz alma operasyonları yapıyorlar.
Şöyle
Karşılıklı çok üzülüyorum.
abi
AK Parti'den başka partilerde artık bunu görmek istemiyorum abi. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
ya abi zaten öyle olduğumuz için abi bizi zaten o geriye attı.
Meşrulaştıralım partileri.
Bak ne zaman bu ülkede bir barış havası esse tak biri çıkıyor bir kaos yaratıyor. Bak mesela İYİ Parti Meral Akşener'in yaptığı hareket büyük bir kaostu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Devlet Bahçeli'nin Amedspor diye bir yer yoktur. Ya nasıl yok kardeşim? TFF kulüp başkanı böyle bir takımın puan fikstürüne, ne bileyim maç fikstürüne sokmuş Amedspor Spor Kulübü diye.
Evet.
Nasıl yok yani? Bunu nasıl inkar edersin? Bir ikincisi mesela Meral Akşener çok akıllı bir kadın, şunu yaptı. Dedi ki ben dedi masaya yumruğumu vuracağım. Bütün herkes arkamda duracak. Plan oydu. Ama kendi partisinden ilk günden binlerce istifa gelince bir de bütün herkes ona yüklenince ya İYİ Partili çok sevdiğim ablalarım, abilerim var. Hepsi dernek yöneticiliği yapıyor onlar da.
Tabii canım. Çarşı karıştı abi şimdi.
Tabii ne dedi biliyor musun? Dedi Cihan dedi ben dedi 2 sene 3 senedir İYİ Parti'ye hizmet veriyorum, Allah benim belamı versin dedi. Ben bu kadını böyle bilmiyordum. Şimdi ne yapacak abi? Toparladı ama HDP üzerinden ortalığı dağıtmaya çalışacak. Benim bak o HDP üzerinden o oyuna gelmememiz lazım işte. Ne diyor? E tabii ki diyor Kılıçdaroğlu diyor işte HDP ile görüşebilir ama masaya getiremez. Ya abi hani senin amacın yani Türkiye'ydi. E sen HDP'yi al yanına. Diğer partileri toplasan %5 oyu yok. Adamlar o hareketler, o havalar ya %0,5 nokta oyu olmayan Temel Karamanlıoğlu diyorsun, Saadet Partisi lideri.
İnanılır gibi değil ya. Gültekin var ya, o inanılır gibi değil. Gültekin Bey inanamıyorum nasıl oluyor, ben aklım almıyor ya.
Abi ben yani anlatabildim mi? Sen şimdi %3, %2 oyluk bir kesim için %15'in kalbini kırarsan ben HDP'liyim kardeşim, beni kazan. Hani bizim amacımız bunları indirmek değil mi? Bir de böyle dene. Kalkıp İYİ Parti sözcüsü Millet Mecliste Nimet Bey'den HDP'li meclis yöneticisinden söz alıyor.
Tabii canım.
Sayın Başkan söz istiyorum diyor. Kalkıyor HDP'yi terörize ediyor.
Abi işte bir orta tiyatro dönüyor. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim Ozan abi.
Dediğimiz gibi bütün partiler bizim partimizdir.
Hayırlısı olsun. Ama evet şunu da bir şöyle söyleyeyim.
Türkiye Cumhuriyetimizin partisidir.
Ben bir HDP'li seçmen olarak İYİ Parti ne kadar bizi terörize ederse etsin, sonunda finalde sırf bu Tayyip'i devirmek için bizi istemeseler de ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Saygılar.
Neden? Çünkü benim derdim Türkiye, benim derdim evet sistem, başımız ağrıdı artık.
Anladım. Sistem artık otursun değil mi? Yeter.
Yeter abi ya, yeter abi ya, yeter.
Yeter abi ya. Gece uyuyamıyoruz, sabah kalkamıyoruz abi. O hale soktular.
Aynen öyle. Yayınla ama Ozan abi.
Saygılar abi.